Herkese merhaba arkadaşlar, ben EKHG ve bugün sizlerle Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Bundan sonra şöyle bir karar aldım. Bir gün Minecraft Hunger Games, bir gün de Minecraft Survival gelecek. Yani aynı gün içerisinde iki video atacağım. Yani yetiştirmeye çalışacağım. Hemen seed'imizi falan kuralım. Pardon. Hunger Games. Yapılar oluşturma açık olsun. Bonus sandık açık. Hileler açık. Yani tabii ki. Ben internetten bir seed aldım. Kesinlikle bu hile değil. İnternetten aldığım bir seed. Yani sakın ne yapıyorsun ya şu an torunum falan demeyin. Yani hile değildir bu. Bunu şimdiden açıklayayım. İlk videomuzu yükledim, Hunger Games'i. Bu da ikinci videomuz Survival serimizin. Evet. Hadi bakalım. Lütfen kanala abone olun. Bunları yani defalarca söylüyorum. Doğduğumuz yer köyün yanı. Onu da söyleyeyim. Hemen şunları alacağım. Hadi. Güzel. Ve Minecraft'ım kasmayabilir yani bu survival'da. Çünkü oyuna 8 GB RAM verdim. Jar dosyasından kodla 8 GB RAM verdim. Tabi bilgisayarınızın ne kadar kaldırdığına bağlı. Yani 8 GB RAM oldukça büyük. Yani bir bilgisayara göre aslında şey. Şimdi 3 tane diamond, 7 tane obsidian, bir tane demir kılıç ve bir tane de demir kask çıkacak. <laughs> Yani bildiğim için. Elmasları şimdi harcamayacağım. Onları belki enchantment table yaparız. Tabii ki sandık. Sandık yani tabii ki. Şimdi bu Survival Hunger Games var. Bu serilerden biri bitene kadar başka bir seriye başlamayacağım. O yüzden lan başla, başka seriye de başla lan. Yoksa var ya ananı bacını falan saymayın. Sövmeyin veya. Evet. Hafif kasma niye oluyor? Evet. Bir tane almamışız. Peki olabilir. Şimdi öncelikle kendimize bir ev seçelim. Ben daha önceden seçmiştim. Bu ev miydi lan? Yoksa şu ev miydi? Bu muydu lan? Kitaplık her zaman tabii ki yani. Lan çiftleşme mevsimindeler yavşaklar. Hı. Hı. Çekil.
Crafting table. Dur şu ağaç. Ne yapacaktım lan ben? Bir tane balta yapayım hemen 2 dakikada da. Şu crafting table'ı da yürütelim. Yani ne olur ne olmaz. Yürüt dayı yani. Yürüt beleşe. Beleşe lan yürütün. Beleşin çocuğu yürütün lan yürütün. Hadi yürütün dayı. Tövbe bismillah. Zaten burada pek kalmayacağım. Aa, lan. Kazıkçının torunu ya. Lan bir geçemedim ya. Helal olsun adamlara. Bir geçittirmediler. Furnace hemen. Ya tabii ki. Furnace. Başka, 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 başka. Aa, evet. Şekli çok yanlış. Lan oğlum çiftleşme mevsiminin hayvanları lan. Abi yemin ederim ben buralarda bir yerde kalmam ya. Şuraya, şurada küçük evime gir. Bu evde kalalım ya. Ha? Vallahi daha iyidir ya. Oh mis gibi ya. Bir oda. Başka bir tane yeri yok. Olsun ya. Yemin ederim daha iyidir. Lan ha. Bir koyamadık ya o crafting table'ı. Ayar oldum. Aa, hemen şöyle bir yatak. Ya bak buraya da geliyor ya. Lan gelmeyin lan gelmeyin gelmeyin. Heh. Şuraya da iki tane chest'imizi koyalım. Ev ışık alıyor aslında zaten. Küçük bir ev olduğu için pek ışıklandırmaya gerek yok. Şu iki yere koysam yeterli olacaktır. Hemen gidip furnace'ları koyalım bir de. Furnace'ları da şunları bir alalım. Şunları bu taraflara koyalım. Furnace'ları da buraya koyalım ki daha şekil olsun. Ya aslında şekillikten değil de simci açayım. Bakın küçücük eve vallahi sığdırdık ya. Şimdi gereksiz itemleri şuraya bir koyayım. Aa, Şu şekilde kalabilir. Hiç sorun yok. Evet. Havuç, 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 havuç. Ve biraz daha yün her zaman işe yarar. Ve yanındaki aslında benim işim torçlardı. Yanındaki torçlar her zaman işe yarar benim için. Aa, patates yok mu? Ay ne patatesi? Havuç. Oh, mis gibi havuç. Bir de büyümüşleri toplayalım da daha güzel olsun. Çekil lan. Neyse tamam. Aa dur, önce sen ne satıyorsun? Kazıkçının torunu. Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Lan oğlum git. Kim verir ki ya bir gravel'a onun 10 tane şey. Git. Ya aslında eğer çıkarmak hiç istemiyorsanız öyle 3 saat. Güzel bir şey de. Ama yani ben vermem. Bir de emerald istiyor yani. Emerald yani şey için hiç gerek duymaz ve benim şu ana kadar neden açlığım gitmedi diyordum. Biraz da buğday her zaman işe yarar. Buğday. Bunlar büyümemiş. Olgunlarını toplamaya çalışıyorum her zaman. Tavuk. Seni birazdan keseceğim. Evet, güzel. Hemen şunu da alalım. Müthiş. Aa, bunlar daha büyümemiş. Şuradaki yemeklere abanacağım direkt. Derken şurada gözüme kestirdiğim bir yer var. Burası ve şunu da al. Yani ne olur ne olmaz diye. Güzel, 10 tane oldu. Burada almayacağım. Burada evet, buğday. Her zaman işe yarar buğday. Ekmek yapacağız birazdan. Ekmek, mis gibi ekmekler fırından çıkacak yeni yeni. Yani onda yoktu, boşu boşuna kırdım. Şurada bir havuç varmış. Şurada da bir tane buğday. Bakalım şöyle. Aa, şurada bir buğday var. Büyümüş. Pardon. Nedense kendiliğinden oldu. Evet, patatesler. Potato. Evet, mükemmel patatesler. Mis gibi olur kızartınca da. Evet, şurada da bir tane patates var. Evet, bayağı bir yemeğimiz oldu ya, değil mi? Evet. Bayağı bir oldu, bayağı bir.
Şunları da alalım yanlışlıkla. Evet, bayağı bir tohumumuz falan da oldu. Güzel, şunları da alalım. Yemek yemeyi artık keseriz sonra. Toplamadığım başka var mı? Yani yemekler önemlidir. Ondan toplamaya çalışıyorum hepsini. Şu muydu bizim ev? Yok, değil. Değil değil mi? Değil, aynen. Bizim ev hangisiydi acaba? Bu da değil. Kesinlikle. Bizim evimizin kapısı vardı. O bu ev büyük ve genişe benziyor. Ama bu eve taşınmak ister miyim aslında? Bu ev olabilir, olabilir. Ama yani pek bizim evimiz yani küçük müçük ama işe yarıyor. Yani hiç şimdi taşınmamıza gerek yok gibi. Belki ilerleyen zamanlarda video dışında ben taşınırım. Sizi sıkmam. Yani onu söyleyeyim. Güzel. Tek bizim evimizi ben kaybettim. Evim he. Şurada galiba. Şu muydu? Şuydu. Aynen aynen. Bu muydu? Buydu galiba. Evet, buydu. Güzel. Yani küçük bir ev olmasına rağmen şu anda benim işimi görüyor. O 64 tane tohum. Çok iyi. Tohumları şu şekilde koyacağım. Hemen şöyle bir envanter düzeni yapacağım. Şimdi madenler en başa. Siz bunlar en sona. Bu vırttırı zıttırı gattırı buraya işte. Kitaplıklarda şeyler falan. Odunla ilgililer buraya gelsin. Yün yine aynı şekilde bu bölgede durur. Yemeklerimizin hepsini almayacağım. 7 tane havuç. Evet. Şimdi ekmek yapalım. Ekmek yapımını bilmeyen arkadaşlar için hemen göstereyim. Evet, 8 tane ekmeğimiz oldu. Çok iyi. 10 tane ekmeğimiz oldu. Muhteşem diyebilirim, muhteşem. Şunları da şu şekilde koyalım. Evet. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. Ben böyle sıraya seven bir insan olduğum için hemen yapalım. Bu bölge bize yeter. De artar bile. Yemek yiyeyim öncelikle dışarı çıkmadan önce. Yemek önemlidir. Birazdan videoyu bitireceğim.
Kodu yani CD duymayan arkadaşlar için, yani tekrar videoyu hiç almak istemeyen arkadaşlar için CD bir tekrar söyleyeyim. 686 298 91 4 yazınca CD bu köyde doğuyorsunuz. Ben de internetten buldum. Güzel bir seed. Yani her taraf koyun dolu yani. İneği de kestikten sonra, muhterem ineği kestikten sonra ve bu bölümün ismini muhterem inek koyayım mı? Yeni seri muhterem inek koyacağım bu bölümün ismini. Evet arkadaşlar. Survival serisinden bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bye bye.